Merdo, dönme demedim mi? Vururlar seni Merdo Merdo, söylemedim mi? Söylemedim mi?
Kerbeladır Allah'tan bulasın.
Aşkıyla can yanırım, aşkıyla can. Ben sen naz eylesen de, ben sen naz eylesen de. Bu kadar az eylesen de, bu kadar az eylesen de.
Yüksekova Gönüller Korosu e, Kültür Merkezi'nde hatırlarsak on beş Mart'ta konser verdi. Şimdi de açık hava konseri yaptık. Her geçen gün daha çok ilgi alıyoruz. Bu ilgi de bizi çok onore ediyor, çok mutlu ediyor. Bu işlerin devamı gelmesi için elimizden geleni yapacağız. Bu sefer halk müziği konseri yaptım. Geçen e, Yeşilçam formatında müzik yapmıştık. Halktan güzel tepkiler alıyoruz, güzel dönütler alıyoruz. Yüksekova'da böyle bir etkinliği hani ilklerdeniz diyelim hani. Daha önce belki yapılmış olabilir hani halk müziği formatında, sanat müziğinde ilktik. Güzel etkinlikler yapmak bizi mutlu ediyor. Yüksekova Gönüller Korosu'nda çok güzel tepkiler aldık. Bayağı bir yoğun tepki aldık, yoğun bir ilgi aldık. Eski hükümet konağı alanını açık hava konser şekline getirdik. Bayağı kalabalıktı. Bu yoğun ilgi bizi çok mutlu etti. Ee, emeklerimizin karşılığını bu güzel tepkilerle almak çok güzeldi. İnşallah Allah nasip ederse devamını getirmek istiyoruz. Bu da işte insanların desteğiyle, teşvikiyle olacak. Yani böyle projelerde yer almaktan mutluyum.
Bu derdime Yandırdın kalbimi ama ey kaşları. Vay be lan!
Gözlerim yürekte doluyor sana, eziyet eder mi sen söyle?
Bugün Yüksekova'mızda Yüksekova Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü bünyesinde kurulan Gönüllüler Korosu'nun e, coşkuyla e, halk dinledi, e, türküler söylediler. E, bu Gönüllüler Koromuzda tabii e, hem Yüksekova'nın yerlileri, Yüksekova'da görev yapan e, e, memurlar olsun. Bu Gönüllüler Korosu içerisinde tabii e, her meslek dalından e, insanlar bulunmakta. E, ev hanımı var, e, esnafı var, öğretmeni var, doktoru var, mühendisi var. Her alandan insanlar bulunmakta. Bunun yanında tabii Ankara ve e, Diyarbakır, Van gibi illerden de misafirlerimiz vardı. Saz ekibinden e, bize desteğe gelen arkadaşlar vardı. E, onlara da teşekkür ediyoruz. Bu güzel gecenin e, organizasyonda emeği geçen başta Yüksekova Kaymakamımız Sayın Ömer Cimşit olmak üzere, e, Yüksekova Gençlik Spor İlçe Müdürümüz Sayın Sami Keskin, e, Yüksekova İlçe Milli Eğitim Müdürümüz e, Sayın Yusuf Atael'e çok çok teşekkür ediyoruz. Ve en büyük desteği de tabii biz e, her zaman olduğu gibi Esendere Belediye Başkanı Sayın Dırbaz Büyüksu'dan gördük. Onlara da e, teşekkür ediyoruz.
Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni, yine bana kalasın. Sevdim senin aşkın, ciğerlerimi dağlar.
Arkadaşlarımızla sanat dolu güzel bir aktivite oldu bizim için. Çok eğlenceli. Zaten sanat varsa hayat var, müzik varsa hayat var. İnşallah devamı gelir bizden sonra da.
Ben olayım, Ali ben olayım.
Hemşireyim burada. Bu koroda da farklı meslek gruptaki arkadaşlarımızla bir araya geldik. Farklı bir etkinlik yaptık. Diğer konserimiz Türk Sanat Musikisidir. Bu şu anki de Türk Halk Müziği konserimiz. Biz çok keyif alarak bu koroya gelip gidiyoruz. Çalışmamızın haricinde boş günlerimizde de bu koroya gelip Yüksekova'da farklı bir aktivite yapıyoruz. Özellikle Burcucuğuma çok teşekkür ediyorum. Böyle bir farklı bir organizasyonda bizi bütün farklı meslek gruplarını bir araya getirdiği için çok teşekkür ediyorum kendisine. Yüksekova güzel, güzel etkinlikler yapılıyor. Devam edecek diye düşünüyorum. Çok teşekkürler.
Çektim cahil başından, kan gelir her göz yaşından, gülüm aman. Ne çektim cahil başından, tutacak dalım kalmadı, ağlar can, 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 can ataşından.